Şimdi yap bakayım hadi bir. Gene başla.
3, 2, 5.
Heh. E. Spor yapıyoruz nene, sağlıklı yaşam sağlayacağız sana.
Ne bileyim. Ya sağlıklı yaşamazsam ölüm te.
Tabii canım.
Korkuyorum hiç.
Sağlam kafa sağlam vücutta olur nene.
Evet canım.
Şimdi sen o zaman unutkanlığın da gider biliyor musun?
Hı?
O zaman unutkanlığın da gider.
Ha.
Tabii.
Valla bu spor aleti yani.
Hı?
Spor aleti seni canlandırır, yürütür bu.
Vallahi.
Sen yap bakayım, şınav çek bakayım.
Niye hep felçler bunun ne oluyor?
Ha.
Tabii.
Hadi nene, şınav çek.
Hı.
Bir. İki. Sen de say.
3, 5,
Heh. Salla.
6, 7, 30, 40,
Heh. Nene say bakayım.
8,
8'den sonra.
9, 15, 20.
9'dan sonra. He, salla.
Yallah. Yallah. Yallah.
Hadi nene. Aha böyle. Kollarında güçlenme var değil mi şimdi? Ağrıyorsa güçleniyordur nene.
Ağrıyor, ağrıyor, ağrıyor ki kırılacak.
He. İşte bu nene güçleniyorsun demektir. Kemiklerin gelişiyor tekrardan.
Evet.
Tabi.
Ne bileyim.
Kas oluyor, ondan sonra vücudun dirilenecek. Diri olacaksın nene o zaman.
Ne?
Şimdi bıraksa seni yolda koşarsın da.
Bak.
Tabi.
Ama yolda koşsam Allah'a kurban olurum. Hemen bir avlu alır boğazlarımı yolsam.
<laughs> Koyun mu alırsın? Oğlak mı alırsın?
Koyun alamam, koyun alamam. Bir tane tavuğ alırım.
<laughs> Salla hadi nene salla. Bir. Son. İki. Seni komando yapacağım nene askeriyeye.
<laughs> Oo.
Komando yapacağım.
Ya Allah, ya Hoca Hızır, sen geliş. Ya Allah.
Ha dua et söyle. Dua et.
Söyle.
Yeter işte.
Yoruldun mu nene?
<laughs>
Tamam.
Kolun işte kasların gelişiyor ondan.